Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Murtiko ile beraber ne çekiyoruz? Ne çekiyoruz sen söyle.
Rainbow Friends.
Evet hadi gel. Gel.
Rainbow.
Mert gel hadi. Gir. Gir. Mert gir.
Gir gir gel gel.
Gir. Girdim. Girdim. Çabuk çabuk girmeliyiz. Aha girdik arkadaşlar. Bir saat üstüne çıkmak.
Sanki çok eğlendik de.
<laughs> Neden güldüğümü soranlar olabilir de.
Bir de turuncuyla bir daha oyun oynamayacağım.
Ne oyunu?
Turuncuyla oyun oynamayacağım. Turuncuyu trollemeyeceğim. Dün çünkü biliyorsun. Dün hani turuncu beni yakalamıştı ya.
Ne yapalım? Bak bir tane yerde bekleyeceksin tamam mı? Orada girilecek yer olacak. Direkt sen orada girmek için öleceksin. Öyle şey yapabilirsin yani. Kaçarsan direkt seni yakalar o. Anladın mı?
Ne diyorsun lan, duyamadım.
Bak sen şimdi turuncuyu oyalamak istemişsin ya. Bir tane işine girilecek bir tane yer olmalı. Direkt turuncu geldiğinde sana direkt çıkarsın oradan, girirsin çıkarsın girirsin çıkarsın girirsin ha. Öyle olur yani, onu öyle turuncu oyalayabilirsin.
Kapıdan mı?
Bak ben sana gösteririm beni takip edersen.
Seni takip etmek ölüm. Ölüm.
Öf. Mert şimdi başta mısın, neredesin? Mert gel gel Mert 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 gel bak gel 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 Mert.
Neresi? Geliyorum Donlu Cemal.
Bak şimdi bak bak turuncu buradan geçiyor diyor. Bak tam buranın içine gir tamam mı?
AFK mı duracağız?
Bekle turuncu geldiğinde şöyle yap sonra tekrar gir şöyle yap gir.
Aa, biliyorum tamam, biliyorum biliyorum.
Öyle işte. Arkadaşlar bu sırada ikimizin kanalına da abone olup like atmayı unutmayın.
Aynen. Benim yeni açtığım videoyu zaten Cemal Kadir tanıttı size. Yeni bir kanal açtım.
Onun ismi de Dünya Edit.
Dünya Edit.
Dünya Edit. O YouTube yeni açtığı YouTube kanalının ismi.
Cemal Kadir gönderir zaten size. Merak etmeyin.
O oyun Edit. Ona da abone olursunuz arkadaşlar. Çok abone değil yani. Eski hesabında bayağı çok abonesi vardı ama kasmalar ve video çekemez, bazen çekemiyormuş. Ondan yeni kanal açtı. Bunda herhalde iyi geçiyor değil mi? Yani bak falan olmuyor değil mi Mert?
Evet. Aha.
Tamam.
10.000 tane topladım ha.
Oha. Koysana o zaman Mert.
Sayı
O benim oyun donmaya başlayacaktı.
7 9 9 9.
O hadi koy. Koy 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 koy. 19 olur koy. Koy. Ya bırak ya.
Benim sayemde 19 oldu.
Aa. Şimdi 5 tane kaldı ha. Diğer gece de 15 tane olacak.
Aynen.
Ondan sonraki gece 14. Sonra 9, sonra da oyunun sonu valla.
Bu arada 3. gecede güncelleme gelmiş. Eskiden 3. gecede 15 taneydi.
Niye ben senden önce geldim. Dur bu oyunun kasmaya başladı.
Şimdi sen oradan Allah mavi orada mavi. Dolaba gir. Oh, az kalsın ölüyordum.
Onu
Ölüyordum ha.
Ben iyi ki buraya girmişim ha. Dalinle yıkanır.
Sen
<laughs> En çok sevdiğin reklam ne?
orada mavi.
En çok sevdiğin reklam ne?
Ay çiçeği.
Benimki valla Dalinle yıkanırım.
Sevdiğim reklam.
Arkadaşlar sizin de en çok sevdiğiniz
Ben sevdiğim benim sevdiğim reklam. Ben sevdiğim reklam yok ki.
benim var. Dalinle yıkanırım. Nam nam.
Öldüm galiba.
Yo. Sen ölmedin.
Öldüm.
Öldü.
Öldüm. Dedim.
Ya bra Mert ya. Bari beni izle.
Ya hareket edemedim ki.
Murtiko.
Videoyu tekrar başlatsan.
Bari bu gece bittikten sonra tekrar gelirim senin yanına. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Beni izleyiver o zaman sen de. Oyun donmaya başladı, bari hareket etmeyeyim.
Hareket.
Lan
Karakterin donunu sevdim.
benim donum yok ki.
Var ya.
Ya bu don değil.
Altındaki ne?
Kısa tişört, kısa altlar falan olur ya işte.
Don. Don, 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 don. 5 tane mi var senin?
Kısa altlar falan olur ya.
3 tane kaldı. Anca 2 tane mi buldun şimdiye kadar?
Kazanıyoruz oğlum. Başkaları da bulsun ya.
Bir tane kaldı.
Şurada iki tane kalmış zaten.
Bu adamlar kötü oynuyor ha, onu söyleyeyim. Bunlar kötü oynuyor.
Vallahi. Vallahi kötü oynuyor. Birisi koysun bari ya bir tane bulursa.
Cemal Kara exit yazısına blok sandım. Blok. Blok yani. Blok, blok mu blok?
Ana! Lan! Bunu yanımdaydı ama beni görmedi. Çabuk senin yanına geliyorum ben. Arkadaşlar nedense bu öldü arkadaşlar. Anlayacağınız gibi.
Ben miydim? Yürüyemedim ondan.
Ben bunun üstüne mi yürüdün? Bunlara yürüyorum, korkmuyorum.
Hayır. Oyunun buga girdi.
Arada bir cennet.
Karakter elimi şöyle bıraktım.
Hadi gir, Mert, gir, gir, Mert, gir.
Karakterimin birisi oynattı. Maviye girdim. Girdim girdim. Wow, ne oldu?
Vallahi arkadaşlar bir saha gezisine çıkmak yazıyor ya. Saha gezisine çıkacağız anladık kardeşim.
Başka yazı.
Başka ne sahası da çıkar. Benim yine olmadı bir saatte.
Başka bir şey yazdılar. Başka bir şey yazdı şaşarım.
What the? Ya oha kardeşim bir saattir bizi bekletiyorsunuz ya. Kral başlamıyor arkadaşlar. <laughs> Rainbow Friends başlamıyor arkadaşlar. Sonunda 9 dakika. Şu 9. dakikaya geldik ya.
2 saat oynamıyor.
Arkadaşlar bu sırada ne diyor? Kral Şakir'i sevenler bir like atsın. Reklamını da yapmış olduk.
Oğlum iki kişi oyundan çıktı.
Yok, herkes çıksın, beraber oynayak ya.
Aynen ya.
Herkes ölmemiş, ikimiz kalmışız.
1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi gidiyoruz. 6 kişi gidiyoruz.
Herkes ölmüş, sadece biz ikimiz kalmışız. Bu.
Efsane alırdık ha?
Oyun neden siyah ekrandayla? Esvela. Ya şu an 10. dakikaya geldik. Bu zaten başlayana kadar 12. dakikaya gelir valla.
Oğlum Ekim oldu ya. Yazıya bak.
Arkadaşlar bir yıl geçti aradan ya.
Oğlum o ses ne?
Vallahi oynamaya çalışıyoruz da oynamayacağız bu oyunda. Oynamıyoruz kardeş. Arkadaşlar 5 saattir burada oynamaya çalışıyorum.
Gene öldüm ben. Hadi ölmemiş olayım.
Burada yufka yaptım herkes neredeyse arkadaşlar.
Ekranım bozuldu.
Ne oluyor? Ne oluyor la? Ben ne yapacağım? Oyun bak. Kardan girmedi de. Arkadaşlar şimdi az önce mavi <laughs> diye bağırıyordu. Esvela ne oluyor lan?
Oğlum hep ses geliyor ya.
Esvela. Mavi beşli. Aha.
Hadi Cemal hadi sen de kes hep esler.
Ya ne alaka? Ha, yeni bir tane daha şey buldum. İki tane blok buldum ha.
Aferin Mine. Şimdiye kadar 19 tane buldum. Tane buldum tabii. Sen daha yeni 2 tane blok buldun aferin.
Ben koymadım ki daha.
What the, bunu beni nasıl görmedi?
Son bir.
Benim seninle bir tane kaldı. Bir tane daha birisi bulursa vallahi iyi olur. Bu sırada 12. dakika olmuş. Hadi bay bay arkadaşlar.